Xiaomi hava temizleyicisinin filtresini temizleyeceğiz. Açtık, kapatıyoruz. Şimdi filtresini çıkaralım. Bunun bir tekniği var temizlemenin. Videoyu izleyin, herkes öğrensin. Bazıları diyecek ki yıkanmaz arkadaş o. Git yenisini al. Arkadaşlar yıkanır yıkanmaz. Meselemiz o değil. Yıkamak isteyenler nasıl yıkar? Nasıl temizler? Mesele bu. Şurada kart oluyor bunların. Eğer buraya su getirirseniz geçmiş olsun. Çöp, yeni filtre alırsınız. Çok da ucuz değil. Yani buraya su gelmeyecek. Bir de bunların üstüne koruyucu kılıf satılıyor. Kılıf da demeyelim de filtre diyelim. Ondan kullanırsanız daha uzun ömürlü olur. İkinci olarak bir tane kova bulacaksınız. En güzel kova bu iş için. Çünkü tam olarak içine sığıyor ve bu kısmı koruyor. Sanki bu iş için yapmışlar. Temizleyici olarak ne kullanacağım? Şöyle sarı bir sıvımız var. Kir yağ, pas sökücü. Bir de deterjan. Dikkat edilmesi gereken nokta çok iyi durulanması lazım. Durulanma kötü yapılırsa olmaz, zarar da olur. Çok çok iyi durulanacak. Hemen başlayalım. Kovamızı suyla doldurduktan sonra ben biraz önden gittim. Şöyle böyle bir sarı sıvı kullanıyorum. Yağ ve kir temizleyici. Üst tarafa getirmeden bu tarafa, çünkü orası ıslanırsa dediğim gibi çalışmayabilir. Yağ kir sökme açısından çok etkili. Sarı güç falan kullanılabilir. Olabilir yani. Ancak çok iyi durulamak lazım. Orası önemli. İşte çiçekli böcekli güzel kokulu bir tane sıvı sabun. Daha bol atın. Ben bunu köpüklediğim için içinde yeterince var. Şu hareket. Üst taraflara gelsin diye elimle de ovuşturuyorum. İçine de elimi sokarak deterjanın erişmesini sağlıyorum. Şöyle hafif hafif bastırıp deterjanla suyu çekmesini sağlıyorum. Durulama aşamasına geçiyoruz. Hızlı hızlı yapıyorum ben. Siz daha detaylı yapabilirsiniz. Bunu kuruturken de çevire çevire kurutacaksınız ve şu kısmı asla alta gelmeyecek. Yani yıkamaya başladığınız andan itibaren hep yukarıda olacak. Çevirdiğiniz an buradaki su altına akar. Dolayısıyla çalışmaz. Hiçbir işe yaramaz. Ve iyi kurutulması lazım. Tam kurutulmadan takılırsa rutubet, nem kokuyor. O kokuyu da ciğerlerinize çekersiniz. O yüzden çok iyi kurutulacak. Güneşte saç kurutma makinesi vesaire tavsiye etmiyorum. Çünkü deforme eder. Yüksek sıcaklık bunun üzerindeki her şeyi deforme eder.
Köpük gelmeyene kadar durulanacak. Kova gerçekten tam bu iş için uygun şey. Bakın köpük falan kalmadı. Temiz. Bu su soğuk olduğu için kendi köpüğü bu. Kovayı ters çevirerek üstüne bunu koyup suyunun kendi kendine akmasını bekliyoruz. Risk sevmediğim için şöyle buradaki suyunu da alalım. Ne olur ne olmaz. Alttan akar bir şey olur. Şöyle koyayım ki su rahatça aşağı inebilsin. Sonrasında balkona koyup güneşlendireceğiz. Şimdi bakalım çalıştıralım. Nasıl? Evet. Sıkıntı yok. Kırmızı da reset atılacak ona. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.